بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Mekke 11 Ocak 630 yılında fetholunmuştur.
Müslümanlarla Mekkeli Kureyşliler arasında yapılan Hudeybiye Antlaşması'nda Mekkeliler aykırı davranmış, Müslümanlar himayesindeki Huza kabilesine saldırmışlardır. Bunu gören Peygamber Efendimiz Mekkeli Kureyşlilere haber göndererek fidye ödemelerini veya Beni Bekir kabilesinin himayelerinden çıkarmalarını istedi. Kabul edilmeyince Peygamberimiz 1 Ocak 630 yılında Mekke'nin fethi için yola çıkmış.
Peygamberimiz ordusunu dört kola ayırdı ve size karşı konulmadıkça, size saldırılmadıkça hiç kimseyle çarpışmaya girmeyecek ve kimseyi öldürmeyeceksiniz buyurdu. Karşı taraftan herhangi bir saldırı olmadı ve Mekke kan dökülmeden fethedildi.
Efendimiz Fetih Suresini okuyarak Mekke'ye girmiştir.
Peygamberimiz hemen Mekke'yi putlardan temizledi ve Mekke'de endişeyle bekleyen Mekkelilere genel af ilan etti. Ve ben de size Yusuf'un kardeşlerine söylediği gibi bugün size geçmişten dolayı azarlama yok diyorum. Haydi gidiniz, hepiniz serbestsiniz buyurdu.
Peygamber Efendimiz 15 gün Mekke'de kalmış ve Medine'ye geri dönmüştür.
Her şey bir şiirle başladı. Peygamber huzurunda okunan bir şiirle. Kızgın kum fırtınalarından Adem Vadisi'ne kopup gelen bir şairle. Ardında 40 süvari ve alev alev yanan gözlerinde ihanet haberleri. Bu şair Huza kabilesinden Amir bir Salim'di. En üst perdeden okudu şiirini ve gözlerini kırpmadan dinledi Nebi.
Ey Nebi! Allah'ın kullarını yardıma çağır. İçlerinde Allah'ın Resulü de olsun. Yapılan zulme öfkesinden renkten renge girsin. Ve büyük bir ordunun başına geçip denizler gibi köpürecek akıp gelsin.
Baksana dumandan koparan yiğitler dönüyor sana. Irak topraklarını savuran rüzgar dönüyor önce. Ardından büyük bir birlik, başlarında Halid bin Velid, arkadan ey Mekke.
Şiir bitmiştir. Şair de bitmiştir. Gözler hala peygamberdeydi. Allah Resulü ridasını toplayıp ayağa kalktı ve sahabe ayağa kalktı.
İşte Resulullah'ın nur yüzü göründü.
İşte Resulullah bakıyor. Başında yemin simsiyah bir sarık. O alnındaki nura kurban olalım. Resulullah Kabe'ye bakıyor ve işte işaret ediyor Hazreti Bilal'e. Bilal Kabe-i Muazzama'nın üzerinde. Şimdi Bilal'i dinlesin yer ve gök.